Şöyle o zaman başlayalım hemen. Hangi sınıfta? E sınıfında mı? Bir sınıfta yaptım. Ya E ya D sınıfında. Bir tanesinde başlamıştık bu konuya.
D sınıfında başlamamış olmanız gerekiyor.
Bir sınıfta başladım mı? Hangi? E'de mi? F'de mi? Sizde zaten hep pazartesiler böyle
Hocam E'de başlamadınız.
F'de.
Hocam F'de başladınız.
Hocam bizde başladınız. F'de.
Kuvvet diye anlatmıştık ya. Hatta kimi Gökhan'ı bir yoğurmuştum orada ben.
Bizim sınıf.
Evet hocam.
Hocam güçlülükler kuvvet hakkında falan.
Evet. Yani zaten bahsettiğimiz şeyler öyle. Şuradan başlayalım. Önemli yerlerin altını çizelim. Bu kaynak sizin kaynağınız değil, değil mi?
Hayır hocam.
Evet.
Sizin kaynağınız, bir saniye.
Hocam OGM materyal diğer kitap var. Bu MEB kitabı yok bizim kullandığımız.
Biliyorum.
Ahmet Selman çözer.
Hocam EBA'da var. EBA'da olması lazım.
EBA'da hangisi bu?
İşte bu.
Şu mu?
Bu bizim kitabımız hocam.
Hocam o mavi olan.
Şu değil mi?
Evet hocam o.
Evet.
Evet.
Evet hocam.
Hocam sayfa 91.
91. Evet, şurası değil mi?
Evet.
Evet hocam.
Tamam. Şimdi şuradan başlayalım. Buraya dediğim gibi ne diyor? Bir cismin harekete nasıl geçtiğini, oluşan hareketin nelerden nasıl etkilendiğini sorgularsak bu sorgulama bizi kuvvet kavramına götürür. Oluşmuş bir harekete öğrendiklerimizden daha fazla anlam kazandırabilmek için kuvvet kavramını yakından incelememiz gerektiğini söylüyor. Kuvvet kavramıyla günlük yaşantımıza sık sık karşılaşırız. Bu karşılaşma doğal olarak kuvveti görme şeklinde değil, onu duyumsama biçimindedir. Çünkü kuvveti göremeyiz ama duyumsarız. Örneğin kalemi tutmak için ona uyguladığımız bir kuvvet var. Kalemi sıkıştırması duyumsayarak algılarız. Göğsümüze çarpan topun uyguladığı kuvvet, verdiği acı sarsıntıdan ne yaparız? Etkileniriz. Cisimlerin birbirine uyguladığı kuvvet itme ya da çekme şeklindedir.
Aşağıda mesela fotoğrafta ne görüyorsunuz? Halatlarla birbirini çeken çocuklar var. Halat çekme oyunu oynuyorlar. Bir de otomobile iten insanları görüyorsunuz burada. İtme ya da çekme şeklinde gösterebiliyoruz. Diyor ki kuvvetin cisimlere etkisi değişik biçimde sonuçlanabilir diyor. Bu etki sadece şekil değişikliği, hız kesme, hızlanma şeklinde olabilir. Bazen de bunların birkaçı bir arada olduğu sonuçlar ortaya çıkarabilir. Örneğin diyor, beyzbol topuna bakıyorsunuz. Vurduğumuz zaman hem topu durduruyorsunuz hem de şeklini gördüğünüz gibi değiştiriyorsunuz anlık olarak. O zaman şu yukarıya doğru geldiğimizde <clears throat> kuvvet ne demek kısacası? Kuvvet,
Cisimlerin itme çekme hareketi.
itme, çekme hareketi.
Evet.
Söyleyebiliriz onu da. Kuvvetin
Katılıyorum.
etkilediği her cisimde örnektekine benzer olaylar gerçekleşir. Bu nedenle kuvvetin tanımı onun cisimleri oluşturduğu olaylara dayandırılmıştır ve şöyle tanımlanmaktadır. Tanımını yapıyor bize. Kuvvetin tanımı şurası. Cisimlerin şeklinde ve hareketinde değişiklik oluşturan ya da oluşturmaya çalışan etkiye kuvvet denir. Bu kadar. Cisimlerin şeklinde ve hareketinde değişiklik oluşturan ya da oluşturmaya çalışan etkiye kuvvet denir. Cisimlerin şeklini, konumunu, durumunu değiştiren etkiye de diyebiliriz açıkçası. Kuvveti neyle gösteriyoruz? F ile gösteriyoruz. Kuvvet vektörel bir büyüklüktür. Buralar önemli kısımları ama kuvvetin tanımı dediğimiz gibi sadece burası. Kuvvet vektörel bir büyüklüktür. Uluslararası birim sisteminde kuvvetin birimi Newton'dur. N simgesi ne? Newton'un açılımı ne olarak gösterilir? Daha 5. sınıfta bakın öğrenmiştik diyor zaten bunu.
Evet.
Kuvvet cisimler arasındaki itme ya da çekme şeklinde etkileşme olarak tanımlanabilir diyor. Halat oyununda çekme, arızalı otomobil itme olayında ise itme kuvvetinin uyguladığını biliyoruz diyor. Ne diyor bize? Bir cismin diğerine kuvvet uygulaması için temas gerekli midir sorusuna bakalım şimdi. <clears throat> Temas gerektiren kuvvetler var. Bir de temas gerektirmeyen kuvvetler var. Temas gerektiren kuvvetlere nedir? Cisme uyguladığımız zaman dokunmamız gerekiyor. Bir maddenin dokunması gerekiyor. İlla ki sizin dokunmanız şart değil. Mesela kaldırma kuvveti, tekne denizin üzerindedir. Tekneye su tarafından bir kaldırma kuvveti uyguluyor. Temas gerektiriyor mu?
Temas gerektiriyor değil mi?
Gerektiriyor.
Hocam gerektirmiyor.
Gerektirmiyor mu?
Nasıl gerektirmiyor? Bana nasıl?
Gerektiriyor.
Evet.
Pardon, yanlış anladım.
Suyla tekne arasında temas gerektirmesi gerekiyor. Dokunması gerekiyor. Temas gerektirmeyen kuvvetleri söyleyeceğiz birazdan. Mesela şurada rüzgarın yelkenlere uyguladığı kuvvet, rüzgar bir gazdır. Gaz molekülleri vardır. Temas gerektirir mi?
Evet.
Temas gerektirir.
Evet.
Bir tanesi bu. Suyun yelkenliğe uyguladığı kuvvet, kaldırma kuvveti.
Gerektirir, evet.
Elektrik yüklü balonların birbirine uyguladığı kuvvet
Evet.
Gerektirmez.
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 Gerektirmez olması gerekiyor.
Neden hocam?
Çünkü artı ile eksi, eksi ile artı, artı ile artı, eksi ile eksi uzakta da olsa birbirlerini ne yaparlar? İterler ya da çekerler.
Ha.
Bir bağ yok arasında.
İlginç.
Bağ kurmadan da akış sağlanıyor.
Tabii. Ondan sonra mesela diyor ki balonlardan her birinin ağırlığı. Bakın şu mesela cisim. Bunu bıraktığımda aşağıya doğru gidiyor. Onu aşağıya doğru çeken şey ne? Etki. Yer çekimi.
Yer çekimi.
Yer çekimi kuvveti hocam.
Yer çekimi. Yer çekimi kuvveti temas gerektirmeyen kuvvettir. O zaman temas gerektirdiği zaman mutlaka ne olması lazım? Dokunması gerekecek cisimlerin. Temas gerektiren kuvvetler bir sürüdür. Temas gerektirmeyenler ise çok fazla değildir. <clears throat> Yani 4 tane temas gerektirmeyen kuvvet var. Şimdi sayacağız onları. Diyor ki etkinlikte çalışmada fark ettiğimiz gibi cisimlerin birbirlerine kuvvet uygulamasında temas bazen gerekir, bazen gerekmez. Örneğin daldaki elmayı koparmamız için ona uyguladığımız kuvvet temas gerektirir. Oysa elmanın yere düşmesini sağlayan yer çekimi kuvvetine temas gerektirmez. Kendiliğinden gider. Elektrikle yüklü cisimlerin, mıknatısların birbirine uyguladığı itme ya da çekme kuvvetlerine temas gerektirmez. Temas gerektirmeyen kuvvetler ise temel kuvvetler olarak, alan kuvveti olarak söyleyeceğiz. Temas gerektirmeyen kuvvetler bir tanesi en büyüğü mesela güçlü nükleer kuvvettir. Şu. Altını çizin. Temas gerektirmeyen kuvvetler.
Önemli.
Zayıf nükleer kuvvet var mesela. Bu da temas gerektirmeyen kuvvettir. Elektromanyetik kuvvet. Elektromanyetik kuvvet de temas gerektirmeyen kuvvettir. Hem elektrik yükleri var burada. Hem de ne var? Mıknatıs dediğimiz manyetik kuvvet var. Yani elektrik yüklerinin uyguladığı kuvvet ve mıknatısın uyguladığı kuvvete temas gerektirmez. Başka ne var? Yer çekimi kuvveti var. İşte az önce örneğini gösterdiğim gibi yukarıdan bıraktığımız bir cisim ne yapıyor? Kendiliğinden aşağıya doğru gidiyor. Bunu sağlayan kuvvet kütle çekim kuvvetidir. Yani yer çekimi kuvvetidir diyebilirsiniz. Çıkabilecek şeyler burada sadece bunlar çıkabilir. Şurada bir saniye.
Bu bizim eski kaynağımız. O zaman anladınız değil mi? Temas gerektirmeyen kuvvetler nelerdir?
Yer çekimi kuvveti.
Nükleer kuvvet.
Temel kuvvetler.
Temel kuvvetler, yani kütle çekim kuvveti, elektromanyetik kuvvet, güçlü nükleer kuvvet, bir de zayıf nükleer kuvvet.
Hmm. Yer
Bunlar temas gerektirmeyen kuvvetlerdir. Evet, şurada da bakalım. Bu geçen sene kitabımız ne diyor? Burada çünkü işleme gelecek bir şey yok.
Hmm.
He, ne he. Evet, mesela burada alın temas gerektiren kuvvetleri, ekran kaydını alabilirsiniz. Ben de alırım. Şunu biraz büyütelim. Şöyle yapalım. Evet, bakın kuvveti burada farklı bir şekilde tanımlamış. <clears throat> Ne diyor? Cisimlerin şeklini, hareket doğrultusunu, yönünü değiştirebilen, durgun bir cismi hareket geçirebilen, hareketli bir cismi durdurabilen etkiye kuvvet diyoruz. Kuvvet bu. Bu kadar. Yani deminki tanım da doğru, bu da doğru. Kuvvetler temas gerektiren ve temas gerektirmeyen kuvvetler olmak üzere ikiye ayrılıyor dedik burada. Şunu silelim. Heh. Temas gerektiren kuvvetler, temas gerektiren kuvvetlerde kuvvet ile kuvvetin uyguladığı nesne arasında fiziksel bir temas vardır diyor. Akışkanların kaldırma kuvveti, itme kuvveti, çekme kuvveti, kas kuvveti, rüzgar kuvveti, bunların her biri nedir? Temas gerektiren kuvvetler. Başka ne var?
Temas gerektiren.
Buhar kuvveti var, sürtünme kuvveti var, hava direnci var. Bunların her biri nedir? Temas gerektiren kuvvetlerdir. Zaten temas gerektirmeyenleri bilirseniz diğer sayacağınız her şey ne olur? Temas olması gerekir. Temas gerektirmeyen kuvvetler ise temas gerektirmeyen kuvvetler manyetik kuvvet, elektriksel kuvvet, kütle çekim kuvveti, atom çekirdeğindeki nükleer kuvvetler. Bunun zayıf nükleer kuvvet ve güçlü nükleer kuvvet olmak üzere ne yapabilirsiniz? İkiye ayırabilirsiniz. Bunların her biri temas gerektirmeyen kuvvetlerden olur. <clears throat> Var mı sıkıntı yaşadığımız yer?
Yok hocam.
Yok hocam.
Tamam. Şimdi şunu şöyle alayım. Burada bize bir tane soru sormuş. Diyor ki temas gerektirmeyen kuvvetleri tikleyin diyor. Kapıyı açmak için kapı koluna uygulanan kuvvet
Temas gerektirir.
Temas gerektirir.
Gerektirir hocam.
Evet, temas
yukarıya doğru zıplayan çocuğu aşağıya doğru çeken kuvvet,
Temas
Gerektirmeyen.
Gerektirmeyen hocam.
Gezegenlerin güneşin etrafına dolanmasını sağlayan kuvvet,
Gerektirmez.
Temas gerektirmez.
Gerektirmez, gerektirmez.
Okun yaydan ayrılmasını sağlayan kuvvet,
Gerektirir.
Gerektirir.
Gerektirir. Gerektirir.
Yüksek atlamada atlama yapan sporcunun zıplamasını sağlayan kuvvet,
Gerektirir.
Gerektirir.
Zıplamasını sağlayan kuvvet temas gerektirir. Çünkü ayağımızla ne yapmamız lazım? Kendimizi yukarı doğru gerekiyor.
İtmemiz.
Evet.
<clears throat> Başka ne var burada?
Bakalım.
Sürtünme.
Buzdolabı kapısının açılmasını zorlaştıran kuvvet.
Gerektirir.
Gerektirir. Evet.
Kapının açılmasını zorlaştıran kuvvet.
Sürtünme kuvveti gerektirir.
Olmaz. O mıknatıs vardır orada.
Gerektirir hocam.
<clears throat> Mıknatıs kuvveti.
Hocam neden gerektirmez?
Gerektirmez.
Öğrenelim. Bir dakika.
Mıknatıs kuvvetidir.
Hocam bu kuvvet sürtünme kuvvet değil midir?
Mıknatıs kuvveti.
Temas oluyor ya. Olmadığı için temas gerektirmiyor. Aynı şey birbirini çekiyorlar zaten, temas var.
Evet.
Olmaz eğer
Ama zorlaştıran kuvvet, zorlaştıran kuvvet manyetik kuvvettir.
Evet.
Tamam hocam işte
Ha, pardon hocam.
Temas gerektirmeyen kuvvet var orada.
Katılıyorum, katılıyorum.
O mıknatıs birbirlerine yapıştıran kuvvet orada temas gerektirmeyen kuvvettir.
Sürtünme kuvvet değil midir hocam? Onun ondan ayrılması.
Hayır. Hayır, hayır. O dolabınızın iki kapağının arasında şurada mıknatıslar vardı.
Yok yok.
O mıknatıslar tutarlar birbirlerini. Başka ne diyor? Uçurtmaların uçmasını sağlayan kuvvet
Gerektirir.
Gerektirir.
Gerektirir hocam.
Çünkü kaldırma kuvveti, havanın kaldırma kuvvetidir. Gerektirir.
Evet.
Evet. Çocuklar bu kadar.
Hocam şeyden soru var gibi görünüyor. Newton'un çekim yasalarından.
Yok, Newton çekim yasalarından değil.
Var zaten.
Dengelenmiş ve dengelenmemiş kuvvetten orada küçük bir yer zaten.
Evet.
Yani orada şunları söyledik.
Katılıyorum.
Şey değil mi hocam, mesela 2N gidiyor sonra 3N geri geliyor. Sonra bunun sonucu nereye kadar gider, o değil mi?
Yok yok.
Evet.
Dengelenmiş kuvvetler, o zaman ondan da bahsedeyim size. Dengelenmiş kuvvetler nelerdir?
Olur hocam.
İki taraftan kuvvet uyguladığınız zaman cismin ne yapması lazım? Çift taraflı olarak birbirini götürmesi lazım. Yani nötrlemesi gerekiyor. Buna dengelenmiş kuvvetler diyoruz zaten.
Evet.
Tamam hocam.
Bu kadar mı hocam?
Bu kadar. Bunlar yok.
İyiymiş.
Bunlar yok. Orada zaten senaryoda bizim şey diyor. Kuvvet tanımı yapılır diyor.
Hocam örneklerle gösterilir diyor. Dengelenmiş kuvvetlerin durumlarını diyor.
Örneklerle gösterilir diyor. Şimdi dengelenmiş kuvvetler, o zaman da bahsedeyim size. Hem de anlattım, kulağınızda olmuş olun. Dengelenmiş kuvvetler üzerinde F net sıfırdır. Dengelenmiş kuvvetler. Bakın burada cisim ne yapıyor? Dengelenmiş kuvvetlerle ilgili. <clears throat> Dengelenmiş kuvvetlerde F net'in ne olması gerekiyor?
İki tarafta eşit çekiliyor.
F net'in sıfır olması gerekiyor.
Nötr yani değil mi hocam?
Kuvvetlerde F net sıfırsa cisim durur.
Evet.
Cisim durur. Ya da hareket halinde ise
Sıfır eşit olmuyor.
Yavaşlar.
Hareket halinde ise yok. Halinde ise sabit hızla hareketine devam eder. Sabit hızla hareket eder.
Hmm.
Sabit hızla hareketine devam eder. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde ise. İnelim aşağıya.
Tamam.
Bakın kuvvet, dengelenmiş kuvveti ne diyor? Cisim dengede ise bu cisim üzerine etki eden kuvvetlerin toplamı yani net kuvvet sıfırdır. Bu şartı sağlayan kuvvetlere dengelenmiş kuvvetler denir zaten. Bu şartı sağlıyorsa dengelenmiş kuvvet diyoruz bunu. Dengelenmiş kuvvetlerde cisim ne yapıyor o zaman? Tekrar söyleyeyim. Sabit hızla hareket yapıyor. Hızı değişmiyor.
Ya da duruyor.
Ya da
Duruyor.
Hareket etmiyor, duruyor.
durur. Hareket etmez, durur.
Evet.
Dengelenmemiş kuvvetlere de ne diyor burada bakalım. Dengelenmiş kuvvetlere de <clears throat> halat çekme oyunda takımların bileşke kuvvetlerinin büyüklükleri birbirinden farklı ise denge bozulur ve bileşke kuvveti büyük olan takım oyunu kazanır. Masa ve bilgisayar örneğinde masa bilgisayarının ağırlığını dengeleyemeyecek olursa veya bilgisayara masadan dışarıdan bir kuvvet uygulanırsa her ikisi de devrilir. Domino taşlarına da etki yapılıyorsa denge bozulur. Domino taşlar düşmeye başlar. Her devrilen domino taşı bir sonrakinin dengesini bozarak taşların peş peşe devrilmesini sağlar. Yani denge şartını bozan kuvvetlere dengelenmemiş kuvvetler denir. Dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindeki cisimler ne yapar? İvmeli hareket yapar.
Hareket
Yani ya hızlanır
İvmeli hareket yapıyoruz. Ya yavaşlar.
ya da yavaşlar. İkisinden birini yapar. Ya hızlanır ya da yavaşlaması gerekiyor.
Mesela şurada ne var? 9 Newton sol tarafa doğru var. 13 Newton sol tarafa doğru var. O zaman buranın toplamı kaç olur?
22.
22 Newton mu olur?
Newton.
Şurası kaç olur? 18, 8 daha.
26 Newton.
26 Newton.
26 Newton.
Evet.
O zaman F net kuvveti ne tarafa doğrudur?
Evet.
Sağ tarafa doğrudur.
Sağa doğru.
Kaç oldu? 4 Newton.
4.
O zaman cisim ne yapar? 4 Newton'la beraber hızlanmaya başlar.
Evet.
4 Newton'la hızlanmaya
Evet.
Evet.
başlar. Olay bu. Şu sizin şey nerede? Bir saniye. Bu değildi. Sizin bu muydu kaynağınız?
Hayır.
Hayır.
Bu nerede bu?
Ahmet sen mi açalım?
Hocam.
Sizinki ne diyor? Şöyle değil mi?
Evet.
95 mi? 96 mı?
93 hocam.
Dengelemiş ve dengelememiş kuvvetler. Halat çekme oyununda aynı örneği verir. Bir yandaki oyuncunun toplam kuvveti öbür yandaki toplam kuvvetin eşitse halat hareket etmez. Halata etki eden kuvvetlerin bu durumuna dengelenmiş kuvvetler denir. Eğer halatın bir yanından kuvvetleri toplamı diğer yandaki farklı ise halat hareket eder. Bu durumda kuvvetlere dengelenmemiş kuvvetler diyoruz.
Evet.
Bu kadar. Yani burada yok zaten. Başka örnek bile yok.
Evet.
Diğerine daha fazla örnek vermiş. Tamam mı?
Hı hı.
Evet hocam.
Tamam hocam.
Tamam.
Evet.
Yeter. Var mı sormak istediğiniz başka bir şey?
Yok hocam.
Teşekkür
Yok hocam.
Hocam teşekkür ederiz hocam.
ederiz hocam. Sağ olun hocam.
Görüşürüz.
Benim sorum vardı da
Kendinize iyi bakın.
Hocam adezyon ve kohezyon konusundan
çözebilir miyiz bir tane?
İyi günler hocam, iyi günler.
işlem sorusu mu gelecek?
Senaryo. Senaryo neyse o.
Bakalım senaryoya.
Bak o zaman. Hadi iyi akşamlar. Görüşürüz.
İyi akşamlar hocam.
Akşamlar hocam.
Görüşürüz.